Koskoca A B D'nin başkanı Biden tek başına karar veremiyor. Yani bu F on altılar konusunda e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Biden'a rica ediyor ağırlığını koy diye. O da tamam deneyeceğim diyor ama bakın görüyorsunuz olmuyor. E, Senato'dan geçmiyor. Yetkililer e, hayır oyu veriyor F on altı konusunda. Yani A B D başkanı tek başına karar veremiyor. Peki bizim ülkemizde ne oluyor? Bizim ülkemizde şimdi soru şu. E, bir nokta dört milyar dolar para verdiğimiz, yani bu para e, bizi yönetenlerin parası değil. Sizin paranız, benim param, Türker Bey'in parası. Bizim cebimizdeki para bunlar. bir nokta dört milyar dolar para verildi çünkü uçağa ihtiyacımız var. Evet, mevcut uçaklarımız artık eskidi. Ve F otuz beşler de çok iyi uçaklar bu arada. Çok iyi uçak, donanımlı uçaklar. Yani alma ihtimalimiz olan o F on altılar F otuz beş kadar iyi değil. Ama şimdi Türker Bey'i hakikaten soruyorum. Buna kim?
Ya çok eski. Bakınız F otuz beşler beşinci nesil. Öbürü kırk yıl önceki teknoloji.
Evet. Yani şunu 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 sorgulamak, yani vatan, va, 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 vatandaşlar olarak şunu sorgulamamız lazım.
Bir,
Yani bu F otuz beşi iptal edip, yani parasını verdiğimiz F otuz beşi iptal edip F on altı almaya kim karar verdi? Yani meclis mi karar verdi? Oturup konuşuldu mu? Hani A B D'de olduğu gibi bak nasıl senato var, elliye elli gidiyor. Türkiye'ye Türkiye'ye F on altı satışına Başkan Biden karar veremiyor. Bizde mesela buna kim karar verdi F on altıya ve karar verdiğimiz F on altıyı bile istiyoruz ama adamlar diyor ki düşüneceğiz diyorlar, hayır diyorlar. Ya gerçekten bu biraz gurur kırıcı bir durum değil mi? Ee, ilginç bir durum. Mesela muhalefetle konuşulamaz mıydı e, Sayın Ertürk? Yani muhalefetle mesela mecliste ya böyle bir sıkıntımız var, F on altı mı alsak ne olsa diye bir ortak karar mesela verilebilirdi. Hani.
size şöyle söyleyeyim. Kim, muhalefet kim ya? Devletin içindeki organlara ve kurumlara güvenilmiyor. Onların fikri alınmıyor diyorum size. Siz, siz bana muhalefetten bahsediyorsunuz. Bakın siz de bu programları yaptık geçtiğimiz, geçtiğimiz yıllarda. Hatırlayın. Dedim ki bu S dört yüz başımıza bela olacak. Çok yanlış karar.
Evet, hep dediniz bunu.
Atsanız atamayacaksınız, satsanız satamayacaksınız dedim. Haklı çıktım mı? Bakın haklı çıktım mı? Size şöyle söyleyeyim. Ya F on altıyı nasıl iste vermez ki. Bir de o ülke demokratik bir ülke. Yani beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Yani ülkede denge ve kontrol mekanizmaları var. Kuvvetler ayrımı var. Yani Biden sultan değil. Ama bizim ülkemizde sultanizm var. Bakın Biden sultan değil. Meclise hesap vermek zorunda. Bakın meclis ne diyor? Yani şimdi bunun arkasından yaptırımlar var. CAATSA yaptırımları var zaten. Yani siz bunları çözmeden Ve bir araba sorunumuz var Amerika Birleşik Devletleri ile. İşte ne bileyim mekanizma kurulacakmış sonradan gör. Ya o tür mekanizmalar var zaten. Bak bunlar iç kamuoyuna yönelik kandırma hareketleri. Kimse inanmaz buna. Bakın kimse inanmaz. S dört yüz sorununu çözmeden bu işlerin ötesinden, üstesinden gelemezsiniz ki. Ama bu yanlışları yapmasaydınız bunlar başımıza gelmeyecekti ki.
Hayır, bir taraftan da F otuz, yani parasını verdiğimiz F otuz beşi alamadık. Şimdi e, Yunanistan tarafında hem o F otuz beşler e, oraya geldi, hem e, Fransa'nın e, Rafale uçakları oraya geldi. Gerçekten hava konusunda bizden bayağı bir öne geçti Yunanistan. Çok tehlikeli bir durum bu.
Bakın sadece o kadar da değil. Şimdi bir buçuk milyar, milyar dolar verdik ama üretim sürecinde de vardık. Yani F otuz beşin bazı parçalarını biz üretiyorduk. Belki de bu Türk ekonomisine katacağı katma değerlerle birlikte neredeyse yedi sekiz milyar dolarlık bir kaybımız var biliyor musunuz?
Türker Bey, dün e, Rubil Gökdemir'le bir yayın yaptım. on üç milyar dolar kaybımız var dedi. bir nokta dört milyar dolar değil dedi. Gerçek rakam on üç milyar dolar dedi. Aynen dediğiniz gibi.
Ben yani ben tabii e, bu konunun e, çok uzmanı değilim. Ben kabataslak,
Ama dediğiniz doğru. Dediğiniz doğru. Sadece bir nokta dört milyar dolara kalmıyor.
kabataslak bir hesap yaptım. yedi sekiz milyar dolarlık bir kaybımız var. Bakın iki buçuk milyar dolar veriyorsun, kullanamıyorsun. Bir buçuk gidiyor, yedi sekiz. Ya bir yanlış iş, devlet aklıyla verilmeyen karar akılsız başın cezasını ayaklar. Bu bizim atasözümüz. Devlet aklıyla yönetilmeyen ülkelerdeki kayıpların cezasını da kim çeker? Halk çeker. Halk. Halk. Bugün ekonomik olarak iflas etmemizin bir sürü nedeni var tabii. Paralarımız çarçur ediliyor. Kıt kaynaklarımız mahvediliyor. Ya neyi söyleyeyim size ya? Gül gibi havaalanını tahrip ediyorsun. Başka yerde bir havaalanı ki o havaalanı Avrupa'nın birinci havaalanı seçilmişti. Kaynakları sarf ediyorsun. İşte hastaneler biliyorsunuz. Onun için fakirsiniz. Onun için perişansınız.
Ya gerçekten e, değerli izleyiciler, bir yerlerde büyük sorun var. Yani hani bazen diyoruz ya, yani gurur, onur, milliyetçilik, ülke meseleleri falan. E, bunlar sözle olmuyor tabii ki, bildiğiniz gibi, takdir ettiğiniz gibi. Evet, Türker Bey'in söylediği gibi hem Rusya'dan S dört yüzü aldık, oraya para verdik e, ama S dört yüzü kuramadık. Ama öte yandan da Suriye'de e, askerlerimizin üzerine bombalar yağdı. İşte onlarca şehit verdik e, ve hala şu an o...
Ya Suriye'de Suriye'de askerlerimizi Ruslar öldürdü.
Ruslar öldürdü. Evet.
Sesimizi çıkaramadık. Bir de tıpış tıpış gittik Moskova'ya. Orada da biliyorsunuz gururumuzla oynadılar. Yine sesimizi çıkaramadık.
Evet, Osmanlı'ya karşı savaş kazanan o şeyleri koydular Erdoğan'ın karşısına. E, kendi e, liderlerini koydular.
Evet, evet, evet.
Çok çok şeydi, evet.
Bir de şöyle, yirmi dokuzunda galiba Moskova'ya gidilmişti.
Mesaj vardı orada.
Pardon, Soçi'ye gidilmişti. Düzeltiyorum. Soçi'ye gidilmişti. Oradan operasyon için bir şekilde İdlib için yani izin alınmaya kalkıldı. Vermedi biliyor musunuz? Hatta çıkın dedi. Bakın çıkın dedi. İşte Amerika ile de daha önce problem olmuştu biliyorsunuz. Nerede? Brüksel'de kabul etmedi diye. Değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet, evet doğru. Brüksel.
Gelir gelmez diyorsunuz ki ikinci parti S dört yüzü alacağız. Ya bunlar iç kamuoyuna yönelik biliyor musunuz? Sen daha birincisinin altından kalkamamışsın. Bunu temizleyememişsin. Perişan durumdasın bunu gidermek için. Ama hani ölmedik ayaktayız var ya. Diyorsun ki ikincisini. Ben size garanti ediyorum alamazlar biliyor musunuz? Ben garanti ediyorum bakın. Bu programda lütfen bunu kaydedin. Alamazlar. Böyle bir güçleri yok. Ya ne para var, ne manevra alanı var. Hiçbir şey yok.
Hayır, bir taraftan da evet tam dediğiniz gibi Rusya konusunda bu durumdayız. A B D konusunda da parasını verdiğimiz uçakları alamıyoruz. Alamadığımız gibi bir de daha düşük bir uçak F on altı istiyoruz. Ama onu da vermiyorlar. Vermedikleri gibi de e, Beyaz Saray'dan S dört yüz mesajı okuyorum değerli izleyiciler. Bu Erdoğan Biden görüşmesiyle ilgili ne oldu? Hani bu Türkiye'de pek buna konuşulmuyor. En azından biz bilgilendirelim izleyicilerimizi. E, Beyaz, Beyaz Saray diyor ki S dört yüz konusunda çekincemizi, insan hakları ve hukukun üstünlüğü konusundaki endişelerimizi ilettik diyorlar e, Erdoğan'a ve Biden aynı zamanda güçlü demokratik kurumların insan haklarına saygının, barış ve refah için hukukun üstünlüğünün önemini vurguladı Erdoğan'a diyor. Ya bir de bu, bu cümleleri yiyoruz. Ee, yani, yani aslında paramızla rezil olmak böyle bir şey herhalde. İlginç.
Şöyle, ya şöyle söyleyeyim. Diyebilir miyiz? Ya ama şimdi Amerikalılar bu işi, Batı bu işleri kullanır, istismar eder. Bu doğru. Bunun altını çiziyorum ama peki diyebilir miyiz? Hayır, bizim ülkemizde demokrasi katledilmiyor, insan hakları sorunu yoktur, hukuk sorunu yoktur diyebilir miyiz? Ya ben bu işin tarafıyım. Bu iktidarın hukuksuzluklarına maruz kalmışım ya. Bakınız bu iktidarın hukuksuzluklarına maruz kalmışım. Saldırılarına maruz kalmışım. Yani bu söylenen hayır doğru değildir. Bizim ülkemizde hukuk var. Bizim ülkemizde demokrasi var. Bizim ülkemizde ne bileyim insanlara saldırı yapılmaz falan diyebiliyor muyuz ya? Allah aşkına diyebiliyor muyuz?
Evet, peki Erdoğan ne demişti bu konuyla ilgili, F otuz beş konusuyla ilgili? Ee, şöyle dedi, bizim bu F otuz beş konumuz var. Malum bizim bir milyar dört yüz milyon dolarlık yaptığımız bir ödeme var. Bununla ilgili olarak da F on altı tedarikini müzakere ettik Biden'la. Biden çok kısa zamanda netice alamayabiliriz. Biliyorsunuz ki iki farklı bölümden Temsilciler Meclisi ve Senato'dan geçiyor dedi. Malum durum yüzde elliye elli ama elimden geleni yapacağım dedi diye de Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu da söylüyor bu arada. Ve gerçekten çok ilginç yani. Hani orada şu niye konuşulmuyor mesela? Hani e, Sayın Cumhurbaşkanı sonuçta bu devletin başında ve e, yani vatandaşın vatandaşımızı bizleri temsil ediyor. Yani ay iyi de F otuz beş ne oldu Sayın Cumhurbaşkanı?
Ya bu,
Hakikaten şu an konuğum olsa, olsa sormak istiyorum bir gazeteci olarak yani. Sayın Cumhurbaşkanı, F otuz beş ne oldu?
bu açıklamalar doğru değil biliyor musunuz? Ya bu açıklamalar doğru değil. Amerikalılar reddediyor. S dört yüz konusu müzakere konusu değildir diyor. Ya bu <laughs> yani bunu yüz bin kere söylediler biliyor musunuz? S dört yüz konusu müzakere edilemez diyorlar ya. Sen şimdi Türk halkına hesap vermen lazım. He, ben bakın size şöyle söyleyeyim. Zamanında doğru karar verseydik, biz bir milli füze işine girişseydik, yaklaşık dokuz yıl oldu. Bugün üretmiştik biliyor musunuz bunu? Bakınız bir yanlış karar ülkeyi ne duruma sokuyor? Ve bunların da üstesinden gelemiyorsunuz ve halka doğruları söyleyemiyorsunuz ya. Halka doğruları söyleyemiyorsunuz. Neyin müzakeresi? Diyor ki ben müzakere etmem diyor. S dört yüz konusunu müzakere etmem diyor.